Evet, cümleden selamünaleyküm dostlar. Yeni bir Hobi Çiftliği Samsun videosundan herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Yine geldik dostlar. Kümesimizdeyiz. Şöyle hayvanlarımızın genel rutin kontrolleri, günlük bakımları. Şöyle bir tane folluk koydum. Hayvanlarımızda bir sıkıntımız yok. Bir küçük hayvan biraz garip gelmişti. Bir önceki videoda izleyenler biliyordur. Onu ayırmıştım. Onu da gösteririm. Şöyle bir folluk koydum buraya. İçinde sahte yumurta var bir tane. Yumurtluyorlardı. Bu ara birkaç gündür yumurtayı kesti hayvanlar. Genel olarak. Dostlar, videoya başlarken hemen şuradan bir abone olursanız, bir beğeni, bir yorum kanalımızı öne çıkartır. Daha çok arkadaşa ulaşmasını sağlar. Şöyle hayvanlarımız gayet sağlıklı görünüyor. Bir sıkıntımız yok. Yandotlarımız da gayet güzel, iri bir horoz olacak. Şöyle tavuklar da var. Şöyle. Bu da annesi gibi biraz kıvırcık oluyor tüyleri. Burada bir tane Hint tavuğumuz vardı. Şöyle bir tane köy var. Hint kırması herhalde bu. Bunu soranlar olmuştu. Tavuğumuz Hint kırması herhalde. Horoz galiba bu da zaten. Şu ikisi siyahla beyaz aynı çıkım. Köyden geldi bunların yumurtaları. Şöyle beyaz bacak. Şöyle komple beyaz. Horoz zaten belli. Şu ense tüylerinden falan. Güzel bir horoz olacak. Eğer iyi bir horoza benziyor da belki Hintlerle çaprazlayabilirim. Beyaz renk veya çapar çıksın diye. Şöyle en baba horozumuz bu şu anda. Astroloplarda da. Bu astrolopla Cerse kırması dostlar. Cerseler biraz daha cüsseli oluyor. Bu hayvanın tek sıkıntısı kuyruğu biraz yamuk. O da sıkıntı değil. Damızlık olabilir veya ilerleyen zamanlarda kesebiliriz. Bir iki tane daha horozumuz var zaten. Şu horoz. Şu horoz. Şu da horoz. Kuyruklarından belli zaten. Uzun kuyruk, kuyrukları uzatmaya başladılar. Geri kalanlar tavuk. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Bir tane hayvana aşı yapmıştık, iğne yapmıştık, düzeltmiştik. Dün kötüleşti. Bir iğne daha yaptım. Yarım saat içinde gitti hayvan. Havalar sıcak. Bu zamanlarda ölümler olabiliyor hayvanların içinde. Yani insan üzülüyor ama yapacak bir şey yok. Bu işin de doğasında var bu yani.
Şöyle GSG'lerimiz falan. Bu Hint tavuğunu niye diğer Hintlerin yanına atmıyor diye soranlar olur. Bu hayvan onlardan aşağı yukarı bir çıkım önce, sonra pardon. Bu hayvanı vuruyorlar o hayvanı, onun için oraya atmadım dostlar. Böyle beyaz horozumuz. Yani bir değişik bir hayvan bu da. Kısa bacaklı, beyaz bacaklı. Bir tane Blue Astrolop tavuğumuz. Burası böyle dostlar. Gördüğünüz gibi şu tünekleri de bizim daha önceden vardı elimde. Bunları kullanıyorum tünek diye. Suluklarını temizleyeceğim, koyacağım, yemlerini tamamlayacağım. Burası şimdilik böyle. Ben de sizle beraber yeni giriyorum. Bismillah. Ne var ne yok. Türkan yumurta yapıyordu, yapmamış bugün. Tabii havalar sıcak haliyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Çocuğum sen çıkamadın mı? Yok, bu da yatmıyordu bunun üstünde ispenç. Hayvan da çıkamamış. Sizle beraber şöyle müdahale edeyim. Çıkarayım. Dostlar işten geldim ben de. İnşallah sağlamdır. Göbek bağı kanarsa yaşamaz zaten ama inşallah göbek bağını koparmıştır. Şöyle. Dün bir şey yoktu bunda. Bunların üstünde de yatmıyor zaten bayağıdır hayvan. Ayrı yatıyor. Bismillah. Aynen göbek bağını kendi kesmiş gibi. Evet. Zaten içinde bir şey kalmamış. Şöyle hayvan kesmiş aynen. İnşallah sağlam çıkar bu da. Al kızım yavrunu. Al. Şöyle bırakayım da kuruyunca ayaklanır bu da. Şöyle koydum dostlar bu hayvanı. Bu yumurta zaten kırmıştı. Ellemedim onu da. Şöyle bir tane daha çıktı. Bayağı uzun zaman oldu bu çıkalı. Şöyle bir tane vardı. Al kızım. Al bakalım. Şunu da kurut hadi. Neyse şurada dursun. O kendi kurur. Oradan kalkar. Bakarız. Deneriz ilerleyen zamanlarda, dakikalarda. Biraz daha buradayım zaten. Havalar sıcak zaten. Hayvanın üşüme gibi bir durum olmaz. Burası böyle. Yemlerine bakacağım. Evet, bunların da kolluk koyduk. Yine yere yumurtluyorlar. Şöyle bir yumurta aldık. Kolluk koyduk. İçindeki talaşı döküp yere yumurtluyorlar. Olsun, yumurtlasınlar gerek yeter ki. Sıkıntı yok.
Evet. Hintlerden başlayalım dostlar. Hintlerimiz burada. Bir sıkıntımız yok. Plymouth'un da tüyleri çıkıyor. Hayvanlarımızın burada da bir sıkıntımız yok göründüğü kadar. Bunlar da büyüyorlar. Çok şükür. Şu alttan gelen yavrulardan aynı tüylü bir tane daha tavuğum var. Bir tane de Arap var. Komple siyah. Onları da gösteririm birazdan. Hintlerimiz bu şekilde. Bir tane de burada Hint tavuğum var. Ona da bakarız. Civcivleri, türkanları salmıştım buraya zaten. Kızlar ne yapıyorsunuz? Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Çık bakayım içinden. Sen yumurta mı yapıyorsun oraya? Yumurta mı yiyorsun? Ne yapıyorsun orada? Ben anlamadım yani. Evet, cüce koşunlardan da yumurtamızı aldık. Hayvanlarımız artık her gün yumurta alıyoruz dostlar burada. Hayvanlardan. Yumurtaya geldiler zaten. Bir de üretmiyorum. Üretmeye başlamadım. Kışın artık üretmeye başlayacağım. Gayet güzel. Sıcak tabi hayvanları etkiliyor ister istemez. Ama bir sıkıntımız yok burada da çok şükür. Şu yumurtayı da şuraya koyalım şöyle. Şunları alırız. Ya şu hayvan da ne düzeldi ne öldü. Böyle bir garip, her gördüğümde canım sıkılıyor ya bu hayvana da. Kafasını eğiyor. Ne iğne yaptım kurtuldu. Her şeyi denedim olmadı ya. Yani bir tane tavuğun kümesin yerlerini değiştirirken, içeride koşuştururken bu bir tane hayvanın üstüne bastıydım yanlışlıkla. Herhalde bu o ya. Ondan böyle dikiş tutmadı bu hayvan. Gördüğünüz gibi. Belki de ondan o geldi benim geçen gün aklıma. Lan dedim kendi kendime, bu hayvan o hayvan. Büyük ihtimal belki de ondan dikiş tutmadı bu hayvan. İçeride bir sıkıntı varsa artık bunu ölene kadar böyle bakacağız. Yani tedavi de yaptım, her şeyi yaptım ama olmadı. Büyük ihtimal bu hayvana ben zarar verdim. Üstüne bastım onun. Ondan böyle oldu. Ya Şafi diyelim. Hadi bakalım. Burası da böyle. Burada da ispençlerimiz var dostlar. Sizde yumurta var mı gençler? Siz niye yumurta salmadınız? 3 tane tavuksunuz ya burada. Yani hiç oluyor mu yani? Daha yeni yeni dostlar yumurtaya başlıyorlar. Yumurtaya yeni yeni başlıyorlar. Zamanla yumurtlarlar. Zaten dediğim gibi üretim yapmayacağım. Yumurta satışım da yok. Yapmıyorum yumurta satışı. O yüzden hayvanları Çok bunaltmaya gerek yok. Yumurtlarlarsa. <coughs> Bunlar da türkanlarımız dostlar. Bunları saldım buraya. Burada geçinip gidiyorlar. 4 tane kalmıştı. Bayağı büyüdüler zaten. Kendilerini kurtardılar. Yani kendini kurtardı derken hayvanlarda her an her şey olabiliyor. Hayvancılıkta, kanatlılarda yapacak bir şey yok. Yani kendini kurtardı. Bizim deyimimizde. Burada da viyandotlarımız, bir sıkıntımız yok. Arada sırada yumurta yapıyorlar. Bakayım, yumurta yok. Arada sırada yumurta yapıyorlar bunlar da. Hayvanımızın da sırt tüyleri yerine gelmeye başladı. Tüy zamanı olduğu için hem de havalar sıcak olduğu için hayvanlar çok fazla yumurta yapmıyorlar. O yüzden sıkıntı yok yani, dediğim gibi. Zamanında aldık yumurtalarını, yedik, sattık, ürettik. Şimdi hayvanlara ne diyelim yani, yumurta yapmıyorsunuz siz deyip de bıçak altına mı yatıralım, ameliyat mı edelim? Evet dostlar, burada da bir hintimiz var. Horozumuz. Bu da böyle yalavuz, burada büyümeye çalışıyor. Artık horoz olana kadar burada. Yani bunun sahibi demiştim zaten önceki videolarda, sahibi almadı. Geçen telefonla konuştum, alırım belki gibi konuştu ama henüz gelmedi. Bekliyoruz. Hala alırım dedi ama bir türlü almadı. Yapacak bir şey yok. Alana kadar, almayacağım diyene kadar, geçenki videoda söylemiştim. Almayacağım diyene kadar bakacağız bunu. Yapacak bir şey yok. Horozumuz da böyle. Türkanları göstermiştim zaten. Viyandot civcivler. Gel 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 gel. Aha, bir tanesi burada. Şu alttalar onlar da. Şöyle altta görünüyorlar mı bilmiyorum. Şöyle aynen buradalar. Viyandotlarda 4 tane. Tavuğumuz civcivlerinden vazgeçti. Civcivleri artık saldı yakasını. Sıkıntı yok. Evet. Burada da yumurtamız var. Bunu da alalım. Başka var mı çocuklar? Yumurta. Az çıkıl bakayım oradan. Evet, başka yumurtamız yok. Bu hayvanlarımız da böyle. Bunları takım olarak ayırmıştık. Bunların yumurtaları döllü, sıkıntı yok ama dediğim gibi birine vermiştim biraz yumurta. Onlar da üretim çıkarmış makineye koyup 3-4 tane almış yani. Döllü yumurtalar çıkıyor. Yumurtalarımız döllü. Sıkıntı yok ondan yana. Çıkmayın. Çıkmayın. Sana ne oldu? Dur oğlum dur, at o. Oo, erkek kardeşini koruyor. Bak bana vuruyor bak.
Bu hayvanın sırtında bir şey gördüm de. Şöyle yara olmuş. Vurmayın kardeşim siz de hayvanlara, yara olmuş sırtı. Büyük ihtimal şu horoz yaptı. Bana bile vuruyor yani. Bunlar da böyle dostlar. Şimdi paşamıza bakalım. Erkek. Ne haber? Ne yapıyorsun? Paşamız da burada dostlar. Damızlık için ayırdığımız horoz. Burada tek başına büyüyor. Sıkıntısı yok bunun da. Bunu çok fazla göstermeyelim, nazar olmasın. Hayvanımız bir tane kaldı elimizde çünkü. Ona da iyi bakmam lazım. O yüzden durum böyle. Şu yumurtaları buradan alalım. Bunları göstermiştim zaten dostlar. 3+1 burada. Bunlar duruyorlar. Yumurta yapıyorlar arada sırada. Bayağıdır yumurta yapmıyorlardı ama yumurtamız var. Bir tanesi cüce koşun, iki tanesi ispenç. Burası böyle. Diğer hayvanlarımıza bakalım. Artık video da zaten bayağı uzadı. Yumurtaları şöyle bırakayım. Bunları da giderken eve götüreceğim zaten. Evet gençler, burada da 1+1 kalmıştı zaten. Bunlar da şöyle bir tane yumurta alıyoruz. 2 güne bir yumurtamız oluyor burada. Her gün yumurtlamıyor zaten. Bu horoz da erkek. 1+1 hayvanlarımız da burada. Şöyle gördüğünüz gibi bol paça, gülübük, iyi bir takım. Burası da böyle dostlar. Şu yumurtamızı da şöyle koyalım. Evet, şu hayvanı demiştim dostlar. GSG bir tane hayvan biraz yanık kaldıydı bu zaten. Biraz da yürümekte zorlanıyor bu ara. Bunu ayırdım. İğne yaptım. Burada ayrı suyunu yemini koydum. Burada ayrı bir şekilde duruyor. Şimdi burayı gösterebilecek miyiz? Şöyle göstereyim. Zibritlerimiz burada. Ekran düzeltsene. Evet, zibritlerimiz burada 2+1. Horozumuzun durumu iyi. Düzeldi hayvan kendi kendine. Geçenki videoda zaten söylemiştim. Bunlar da bizim damızlıklarımız olacak 2+1. Gönül isterdi daha fazla büyütelim ama kümese giren sansar aşağı yukarı bir 30-35 tane civciv vardı. Bundan sadece elimizde kalan bunlar oldu. Satmadım, satmayacaktım.
Ama nasip olmadı yine. Geçen sene de nasip olmadı. Bu sene sadece bunlar nasip oldu şu an elimizde kalan. Büyütebilirsek bunları damızlık yapacağız kendimize. Artık bunlardan üreteceğiz. Bir tane horoz belki bunların yanına alabilirim. Damızlık olsun, kan değişimi olsun diye. Aynı horoz çünkü aynı kardeşlerden. Durumda bunlar da bu şekilde. Burada da bir sıkıntımız yok. Hayvanımız düzeldi, gayet iyi. Yani gayet iyi demeyeyim, hani süper diyemem de biraz daha iyi tabii eski halinden. Burası da bu şekildeydi. Şimdi de tekrar kapatalım. Şimdi dostlar burada da hayvanlarımız var. 3, 6, 9, 12, 13. Doğru mu? Doğru. Dediğim tavuk Hint bu. Az önce aynı renkten büyüğü vardı. Onu göstermiştim. Bir de şu var. Arap büyük Hint'in yavrusu. Ağır kilonun yavrusu şu. İki tane Hint var burada. Gerisileri zaten söylemiştim yine. Buradaki hayvanlarımız da bu şekilde. Artık yarka bunlar. Yani bu civciv firmalarının hayvan sattığı zamandalar şu anda. Sattığı gramdalar, öyle söyleyeyim. Şu hayvanlarımız bu şekilde. Buradakiler de. Burada bir tane mavicimiz var. Dostlar çekilişten bahsedeyim. Pazar günü yapmayı planlıyorum. Ben şuradan 3 tane hayvan demiştim ama şu mavici de olabilir. Bir tane var çünkü elimde. Onu da gönderebilirim. Ben horoza benzettim ama ibik var çünkü. Alttan da ibik çıkıyor gibi. Tavuk da olabilir. Artık ne olduğu önemli değil. Sıkıntı yok. Bunu maviciyi de verebilirim. Şuradan ne demiştik? 3 tane demiştik. Herhalde birisi şuydu. Birisi şuydu. Şuydu. Birisi de şuydu herhalde. Şu. Bunlardan birini, yani 3 tane o veya mavici diyelim artık nasıl olursa. Şu horoz belli de şu da horoza benziyor. Ama şu tavuk, şu tavuk, o belli. Maviciyi çözemedim. Bunlardan birini göndeririz dostlar. Pazar günü çekiliş yapacağım. Onu da cumartesi günü attığım videoda altına yazarsınız. Bundan sonra videoları çarşamba ve cumartesi olarak atmayı planlıyorum. 2 haftada 2 video. Çünkü hani sürekli sürekli her gün video atmak zaten atamıyorduk da. Haftada 2 gün olarak video atarsak daha iyi olur gibi düşündüm. Burası da böyle dostlar.
Gördüğünüz gibi. İşte. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.